Ultim var. Spike çıksanıza.
Ali Ananı avradını.
Helal lan.
Ne yaptım lan ben? Oğlum ben ne yaptım? <laughs> Acayip bir şey oldu ha.
Şimdi ben buraya neden çıktım? Niçin çıktım? Nasıl çıktım? Bunu izaha gerek yok. Gördünüz. Yürüdüm, çıktım.
Bekleyin, double'ları bir tane
Biri window.
Hadi abi. Bıçak atacak, bekleyin bekleyin, bıçak atacak.
Bekle bekle.
Bir düşman kaldı.
Ay kay.
Aa, Spike ben önümde lan.
Chamber long.
Yoru burada.
Engel.
Vay avradını s**eyim ya.
Lan 2 2 2 mi?
Dostlarımı yok edemezsiniz.
3 oldu.
İbo soldan atlayabilir bir anda.
Oy. Ya
Ben çok büyük bir şey yedim ya. O kadar büyük bir şey yedim ya. Sana bile söylüyorum. Ama söylemiyorum.
Düşman kaldı.
Of, 3 vurdum beyler.
Allah Allah.
Öldürmek istiyor gibi bir hali var.
Abi önümde adam.
Abi. Çek.
Takılınca bana bir de oturunca yanıma sen ölmem inşallah.
Ayakta kalan son oyuncu.
B açıldı.
Biri B'de.
Bir düşman kaldı. Tek tabanca.
Helal lan.
Öpmem inşallah. Dudağından sevmezsen eyvah.
Oynamıyorlar.
Seni bulacağım.
Şuna bak.
Timing. Short yoru.
Timing'e bak.
Kazanana çok tatlı bir eskort çağırıyoruz.
Ne?
Nice.
Helal lan Ali. Şelale gör kaçtı.
Nice.
Ya.
Aman koyayım. Giriş helal doğru.
Ölmedim, ölmedim. Hayatta bir.
Ben operatörüm ha.
Allah.
Halil önünde. Sağında sağında.
Oo.
Tam duvarın ortasına mı denk geldi? Ya uzakta niye bekliyorsun uzakta ya?
Abi,
Oğlum elime bakmıyor musun?
Oy.
Abi kanka şu ayarlayamıyorum. Amatörlük var biraz daha.
Mutfaktan açtı. Nice lan.
Velox.
Sıradaki
gelsin.
OP.
Yoru bende.
Şimdi eğlenme sırası bende. Ayakta kalan son oyuncu.
90 nice. 80. Ulti.
Ulti. İkisi de burada. Gel.
Bir düşman kaldı.
Vay indi. Smoke içerim ben. Oğlum.
Ne oluyor oğlum? Vurun biriniz ya ha.
Spike A'da düştü. Şimdi eğlenme sırası bende. Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
O ananı avradını sortini am kodumun oğlu seni.
Niye bağırıyorsun? Ne diye bağırıyorsun?
Ay hepsi buraya geliyor. Helal.
Halil kusturuyor abi.
Ay. Ay.
Abi adam nerede?
Abi siktir et siktir et.
Mid
Anıl hiç pikleme. Duvar tetiklenir buradan site'den gelirse.
Ben bir shoulder atayım abi. Ümideki bana yürümüş Halil. Kör at kör at kör at kör at.
Oha.
Aa, abi zaman çok az.
Ananı
Patladı mı lan? Patladı.
Patlamadı.
Patladı.
Patladı mı? Patladı. Helal.
Gerçekten koyayım.
At mısın?
Bir düşman kaldı.
Nerede?
Sıradaki nerede abi?
Gel babasının çarığını. Gelme gelme gelme.
Adamlar CT'ye smoke atmadı ilk.
Ananı
Lan double geldi, double geldi. Hayır.
Mid geçti lan biri.
Main.
Bir düşman kaldı.
Reyna sitti abi.
Vuralım.
Bariyer yerleştirildi.
Duvar atamadım.
Link dikkat edin.
Oğlum.
Beleş kill almaya biri gelir mi?
Spike yerleştirildi.
Afiyet olsun.
Oğlum ne oluyor lan?
B'den geldi.
B var.
Oynuyor mu şu an? Oynamıyor mu?
Evet.
Oynuyor. Oynuyor.
Ayakta kalan son oyuncu. Ayakta kalan son oyuncu.
Önde bir iç vardı.
Son 30 saniye.
Omunun körü yok.
Oğlum adamlar 5 kişi değildi.
Bir düşman kaldı.
Helal be.
Helal oğlum Bu el çok iyi oldu.
Çok iyi, çok
Bu el çok iyi oldu.
Ben ne sana taparım, ne seni ararım, ne trip atarım.
Allah adam nereden çıktı?
Kamdan geldi.
Evet kolunu siktir.
Abi, Felos dünyadaki en iyi oyuncu.
Çöz lan.
Line up, line up, line up.
Molly geldi.
Kafa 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 kafa. Line up'a kafa.
Line up gelesi anası.
Var mı? Yavşak herif ya.
Okul olmuş. Abi kaçma vakti geldi.
Gel sana bakıyordur.
Bir düşman kaldı. Son 30 saniye.
Sağa yakın.
Topla.
Abi kestiniz mi bu arada? Ben taşıdım.
Kral kullanıyor musun sen ya? Kral sen tarihçilerden misin ya?
Oğlum yor gözünün önünde tip atma.
Atacan smoke s**eyim seni.
Yürü git koyayım ya. Bir s**kimden anladığın yok. Bedava bedava konuşuyor.
Vur artık, vur artık.
X-Map ne la?
Ayakta kalan son oyuncu.
Hadi ace var.
Bir düşman
Ace de atam.
Atamıyor oğlum, ben vurdum.
Better than you.
Spike nerede ya?
Alamayan, alamayan, alamayan. Alamayan.
Tek tabanca.
Sapladı.
Şans böyle bir
Alamayan.
Helal be oğlum. Fevolos götlerine sokun.